Tabii Türkiye'ye gitmek isteyen vatandaşlarımız var. İzin döneminde, yani 12 Haziran'da uçuşlar başlıyor. Onun haricinde arabalarıyla, araçlarıyla Türkiye'ye gitmek isteyenler var. Bunlar nasıl Türkiye'ye gideriz diye merak ediyorlardı. Yapılan bir açıklama, güzel bir açıklama geldi. Vatandaşlarımız Türkiye'ye girdiklerinde Kapıkule'den veya diğer sınır kapılarından 14 günlük orada karantina dönemi olmayacak. Şimdi o haberi izleyelim.
Koronavirüs sebebiyle Türkiye'ye gelenler için 14 günlük karantina uygulamasının uygulanmayacağı ortaya çıktı. Turizm ve Kültür Bakanı Mehmet Ersoy'un yaptığı açıklamaya göre bu yıl Türkiye ile yurt dışı uçuşlarının başlayacağı Haziran ayından sonra ülkeye gelenlere karantina yerine hızlı korona testi uygulanacak. Testi negatif çıkanların ise evlerine gitmesine müsaade edilecek. Bakan Ersoy'un öne çıkan açıklamaları ise şu şekilde. Sağlık Bakanlığı, Haziran ayı başında Antalya'dan başlamak üzere bütün havalimanlarında Kapıkule ve İpsala'da korona test istasyonları kuracak ve her gelen yolcuya test uygulanacak. Sonucu 5-6 saat içinde açıklanacak. Gelen yolcunun Türkiye'deki adresi belli olduğu için gerektiğinde anında müdahale de edilebileceğini vurgulayan Ersoy, ayrıca testler pasaporttan geçişten önce uygulanacak. En fazla 2-3 dakika sürecek ve yığılmalara yol açmayacak şeklinde konuştu.
Velev ki pozitif çıktı. Ne olacak sınırdaki vatandaş ülkesine alınmayacak mı? O da bir muamma. Onu da bir göreceğiz. Bakalım neler olacak. Efendim.